Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Minecraft videosu olmayacak. Minecraft Texture Pack videosu olacak. Texture Pack'i tanıtacağım biraz size böyle. Söylediğim Texture Pack Soartex Fanver. Bunu 3. bölümde oynayacağım. Yine benim evim. Sizi tanıtmak için. Şöyle kapısı gitti, ben şey kapı koyduğum için. Biliyorum. Şöyle değişti gördüğünüz gibi bak. Mesela arkadaşlar eşyalarımız da gitti. Olsun, baştan yaparız biz. Hiç hile yapmadan da yaparız. Sorun değil yani. Biz yani dayanırız yine arkadaşlar. O yüzden gösterdiğim gibi bu texture pack böyle. Şöyle hemen bir hile de yapayım. Texture pack tanıtayım. Yetkim yok gördüğünüz gibi, bu da kanıt size. Arkadaşlar burada böyle texture pack böyle tanıtım videosu texture pack, yani video çekmiyorum söylediğim gibi. Kapıda texture pack'i değiştirdiğim için silindi. Görüşürüz. Videonun sonunda linki vereceğim. Arkadaşlar görüşürüz.